Herkese merhabalar. Bugün sizlere N F S A, N F S A mı? N F S Underground iki Türkçe yama nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce e, Google'a giriyoruz. Buradan e, indir ve oyna yazıyoruz. İndir ve oyna. Bu arada e, benim kanaryam ötüyor, kusura bakmayın. Pist. Buraya N F S Underground iki yazın. Kanarya yine ötüyor, susturayım. Pist, pist. Susturdum. Siz bu en soldakini indireceksiniz, işte bunu. N F S Underground iki Türkçe yama. Siz bunu indireceksiniz. Girelim. E, dosya boyutuna falan bakarız. E, çok kısa, hemen bir beş altı saniyenizi alır bunu indirmek. yüz kırk dokuz e, kilobayt, gigabyte ne derseniz artık. Burada download no demeyeceksiniz. İşte burada altta indir butonu var. Bu indir butonuna basacaksınız. Ve indirmeye başlayacak. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.